Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Adamı zorlamayın, cibilliyeti böyle. Diyanet İşleri Başkanı bir kez daha eleştiri oklarının hedefinde. otuz Ağustos hutbesinde bir kez daha Atatürk'e bir rahmet dilenmediği için eleştiriliyor. Deniz Ayhan'ın Sözcü'deki haberine göre göreve başladığından beri yedi yılda kırk iki ülkeyi gezmiş ama bir tek kez bile Anıtkabir'e yolu düşmemiş. Cami temel atma töreni için gittiği Tunceli'de Pertek'ten Elazığ'a geçmek için kendisine feribot tahsis edilince vatandaşlar saatlerce kuyrukta beklemek zorunda kalmışlar filan. Max Fischer'ın Steller isimli romanını okumuş muydunuz? Romanın kahramanı mister White, İsviçre'ye giderken trende yapılan kimlik kontrolünde uzun süredir kayıp olan Steller isimli bir heykeltıraşa çok benzediği gerekçesiyle gözaltına alınıyor. Adam Steller olmadığını, başkası olduğunu ısrarla anlatıyor ama dinleyen kim? Steller'ın karısından tutun da savcıya, cezaevindeki gardiyanlara, yengesine, eski arkadaşlarına kadar herkes trende bulunan adamın Steller olduğunda ısrar ediyor. İnsanın kendini arayışı ile ilgili nefis bir öykü. Bir başkası olmadığını, kendisi olduğunu anlatma çabasının yarattığı gerilimle roman sürüp gidiyor. Sonunu anlatacak değilim tabii, okumanızı öneririm. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı mister White'a benzetiyorum. Adam ısrarla mister White olduğunu söylüyor ama herkes ondan Steller olduğunu kabul edip öyle davranmasını bekliyor. Erbaş'tan Anıtkabir'e gitmesini, Atatürk ruhuna Fatiha okumasını filan beklemeyin. O öyle birisi değil, cibiliyetinin gerektirdiğini yapıyor. Hepsi bu. Açıkça söylemeye cesaret edemese de kalbinde Dürrizade sevgisiyle yaşıyor. Kim bilir belki de kendisini Dürrizade'nin koltuğunda oturuyor bile zannediyordur. Memleketimizin siyasal İslamcılarının Mustafa Kemal ve arkadaşlarına saltanatın ve hilafetin kaldırılmasındaki rolleri nedeniyle düşman gözüyle baktıkları bir sır değil. Bugün iktidarda bulunan kadroda ilk siyasal bilinçlenmelerini bu duygular içinde yaşadı. İdeolojik müktesebatları biraz da yalanlarla beslenmiş bu düşmanlıkla malul. Kurtuluş Savaşı'na elbette itiraz edemiyorlar ama ideolojik körlükleri Mustafa Kemal ve arkadaşlarının o savaştaki rollerini görmelerine engel. O savaş kazanılmasaydı belki de imam değil papaz olacaklardı. Kim bilir belki de tellak olup Galatasaray hamamında kese atıyor bile olabilirlerdi. Bunu bilemeyiz. Damat Ferit hükümetinin Şeyhülislam'ı Dürrizade Abdullah'la kan kardeşi bunlar. Cibiliyetleri öyle şekillenmiş. Dürrizade Abdullah, Kuvayi Milliye komutanlarının katli için Halefi Mustafa Sabri tarafından yazılmış beş ayrı fetvanın altına imza attı. O tarihte Dürrizade gibi düşünenler hedeflerine ulaşabilmiş olsalardı, büyük olasılıkla bugün İstanbul, İzmir, Antalya, Maraş gibi şehirlerde bir Türk varlığından da söz edebilmek mümkün olmayacaktı.
Ve unutmayın ki Erbaş'ın başında olduğu kurumun yayınladığı İslam Ansiklopedisi Dürrizade'den beyefendi diye söz ediyor. Onun için Diyanet İşleri'nin başındaki Dürrizadelerin hutbelerde Mustafa Kemal'den söz etmemesine hiç şaşırmayın. yirmi üç Nisan, otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim onlar için bayram değil, matem günü. Evlerinde gizli gizli ağlıyor bile olabilirler. Bu arkadaşlar Fesli Kadir kadar dürüst olamadıkları için keşke Yunan kazansaydı diyemiyorlar. Onun yerine Kurtuluş Savaşı'nı yürüten, kazanan ve Cumhuriyeti kuran kadroları yok saymakla ruhlarını tatmin ediyorlar. Mustafa Kemal'i unutturmak, tarihten silmek için yaptıkları her şeyin tam tersi sonuçlar verdiğini gördükçe, eminim Meşihat'ta çubuğunu tüttürürken Kuvayi Milliye zaferlerini haber eden Dürrizade'nin yaşadığına benzer kabuslar yaşıyorlardır. Dürrizade, Kurtuluş Savaşı'nı Türkler kazanınca önce Rodos'a gitti. Ardından Dünya Savaşı'nda İngilizlerle el ele verip Osmanlı ordusunun sırtından vurması için Arabistanlı Lawrence'ın para ve silahla beslediği Şerif Hüseyin'e sığındı. Orada da öldü. Bütün mesele cibiliyetle ilgili. Bunların cibiliyeti böyle, ısrar etmeyin. Değişmezler. Onların edemediği duayı siz edin. Aynı yere vasıl olur nasıl olsa. Kendimi yetkilendirdim, imza kendim. Üst kademe kamu yöneticileriyle kamu kurum ve kuruluşlarında atama usullerine dair Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde değişiklik yapılmasına ilişkin kararname resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Artık Türk devlet geleneğinde böyle bir şey oluştu. Tek adam yönetimine geçtiğimizden bu yana hiçbir iş doğru dürüst ve bir kere de yapılamadığı için kararnamede değişiklik yapan kararnamede değişiklik yapan kararnamedeki değişiklik gibi başlıkları olan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri yayınlanıyor. Bu sefer yapılan değişiklikle Cumhurbaşkanı'nın atama yetkileri genişletildi. Eskiden bazı atamalar ilgili bakanlık ve kurumca belirlenip Cumhurbaşkanı'nın onayına sunuluyordu. Artık buna gerek kalmadı. Cumhurbaşkanı kendisi seçip kendisi tayin edecek. Böylece Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanlar da istedikleri bir memuru üst görevlere atayamayacaklar. Mesela seksen bir ilin emniyet müdürlerini, valilerini, kaymakamlarını filan tek tek kendisi belirleyecek. Cumhurbaşkanı bütün bunları tek başına nasıl yapacak derseniz dert değil, yapamıyor zaten. Yapabiliyor olsaydı memleket bu halde olur muydu? En güzeli de Cumhurbaşkanı'nın yetkilerini genişleten Cumhurbaşkanlığı kararnamesini imzalayanın da Cumhurbaşkanı olması. Önce masanın karşısına oturuyor, kendisini yetkilendiren yazıyı yazıyor, sonra o koltuktan kalkıp karşıdaki koltuğa oturuyor ve kendini yetkilendiren kararnameyi onaylıyor. Fıkra gibi ama gülmeyin.